Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Kandil'de iki terörist SİHA ile öldürüldü. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, terörle mücadele artan azim ve kararlılıkla devam ediyor. Sınır ötesindeki terör hedefleri havadan ve karadan vurulurken insansız hava araçları ile hudut hattı ve bölge sürekli kontrol altında tutuluyor. Bu kapsamda Kandil'de bir mağaraya doğru hareket eden iki terörist tespit edildi. SİHA tarafından aralıksız takip edilen teröristler mağaranın girişine ulaştıkları sırada yapılan atışla etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynakları söz konusu teröristlerin örgütün sözde yöneticileri arasında olduğunun değerlendirildiğini belirtti. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da bayramın birinci günü ziyaret ettiği Dağlıca'daki dördüncü Hudut Tabur Komutanlığı'nda terörle mücadelenin kararlılıkla devam ettiğini vurgulayarak, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar otuz beş bin iki yüz altmış sekiz terörist etkisiz hale getirildi. Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde yılbaşından bu yana kadar bin dokuz yüz doksan dokuz, Pençekilit operasyonunda ise iki yüz yetmiş yedi terörist etkisiz hale getirildi. Teröristlerin inlerini başlarına yıktık, yıkmaya devam ediyoruz ifadelerini kullanmıştı. M S B'den yapılan açıklamada, durmak yok, yorulmak yok, mücadeleye devam. Irak'ın kuzeyinde başarıyla devam eden Pençekilit operasyonu bölgesinde üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, terör inlerini yerle bir etmeyi azim ve kararlılıkla sürdürecek denildi.